Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, Hazal Subaşı'dan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Güzel oyuncu Hazal Subaşı'nın yepyeni muhteşem karelerini sizler için sunuyorum. Bildiğiniz üzere Hazal Subaşı Bizi Ayıran Çizgi dizisinde Ozan Dolunay'la başrolleri paylaşıyordu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bizi Ayıran Çizgi dizisi bir internet dizisi arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.